Güneşköy'e gidelim. Patlama oldu, yangın çıktı. Orada çalışan çocuklar, genel sekreterimi gönderdim akşam üzeri oraya. Kıb-Tek Yönetim Kurulu Özgür Bey duruyor orada. 4-5 tane bu kadrosuz yetkisiz çocuk duruyor ve Hüseyin Peksever duruyor.
Evet.
Trafo merkezinde. Özgür Bey çocuklara dönüp diyor ki bir ihtiyacınız var mı çocuklar?
Kadrolanma demediler.
Hüseyin, onlar diyemediği için Hüseyin Peksever evet vardır dedi çocukların bir ihtiyacı. Bak bu çocukları dedi burada çalıştırırız yetkisiz bir şekilde. Gelin kadrolayalım seçim yasakları girmeden diyor Özgür Bey'e, Kıb-Tek yönetimi üyesi, kurulu üyesine. Özgür Bey de dönüp ne diyor biliyor musunuz? Gürsel Uzun'un ağzıyla. Bunları biz işe aldık, biz istediğimizde kadrolayacak diyor çocuklara önünde Hüseyin Peksever. Genel sekreterim. Yani anlatabildim ne zihniyetiyle mücadele ederek biz Elsen olarak.